Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemle dondurma yiyeceğiz. Hadi gelin.
Merhaba. Ne yapıyorsun Nisa?
Dondurmayı.
Sen mi koyacaksın?
Hmm.
Koy bakalım.
Bitiyor.
Neyle o? Neyle dondurma? Ama külaha bırakırsan düşebilir dondurma. Tamam, koydun dondurmayı da söyle bana. Neyle o?
Hmm.
Kahverengi olan.
Hmm.
Ama söylemedin.
Kahverengi boyam.
Neyli dondurma?
Hmm.
Kakaolu.
Hı hı.
O koyduğun beyaz olan neyle?
Vanilyaya.
Evet. Başka daha koyuyor musun?
Hmm.
Ne koyuyorsun gene? O ne? O neyle? Neyle o?
Fındıklı.
Antep fıstığı. Tamam, bence o kadar yeterli. Şimdi önce dondurmanı düzelt. Kaşıkla düzelt dondurmanı, dök, düşmesin o. Sen onları süsleyecek misin şimdi?
Hmm.
Ben yardım edeyim, ister misin?
Yok.
Tamam. Tamam. Nasıl süsleyeceksin şimdi? Bakın Nisa dondurması nasıl süslüyor arkadaşlar. İzleyelim bakalım. Şunu ben kaldırayım buradan anneciğim. Hmm. Onlar ne Nisa?
Şeker.
Daha mı güzel oluyor öyle?
Hmm.
Koydun mu?
Evet.
Bu tarafı boş kalmış ama.
Niye?
Şu arka tarafı boş kalmış. Şurası bak, şurası. Şuraya da koyabilirsin birkaç tane.
Tamam.
Bakayım. Elini siler misin? Bir gösterir misin bize dondurmanı?
Bak.
Hmm, çok güzel olmuş. Bir bak bakalım tadına şimdi nasıl?
Hmm.
Peki çikolatayla nasıl olmuş? Yedin mi? <laughs> Dondurma yerken Nisa ne yapmamız lazım?
Su.
Hmm.
Su içmemiz lazım.
Peki.
Hasta olmuş.
Peki arkadaşlar ne yapsınlar? Ne tavsiye verirsin?
Su içsinler. Hasta olmasınlar.
Hmm, tamam hadi sen o zaman şimdi dondurmanı ye, suyunu da iç. Şimdi biz kapatalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, ya tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, dondurmanızı yiyince suyunuzu mutlaka için. Suyunuzu içmezseniz hasta olursunuz.
Ay boz oldu.
Efendim?
Boz oldu.
O yeter, çok bile. Çok koydun, çok. Şuraya bak. Doldurdun ağzına kadar hepsine. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.